Alo! Alo!
Konuşmak için Almanya'ya yazdırmıştım.
Alo Elif, ne yapıyorsun?
Şu anda burada sırada bekleyip müracaat edenler acaba kaç yılına telefon alabilirler?
4-5 sene bekleniyor.
Herhalde çocuğumun çocuğuna telefon tahsisi çıkacak.
73 senesinde müracaatımız var. Gelecek telefonumuz 1-2 aya kadar.
Şimdi telefona ihtiyacım var fevkalade.
Müsbet bir cevap veren yetkili bir kimseyi göremiyoruz.
Doktora, ebeye, senatör ve milletvekillerimize öncelik tanırız.
Günümüzde telefon aracı en etkin bir araçtır.
Telefon edildiği zaman 1,5 saat beklediğimiz zaman oluyor.
Yıldırım yapıyorum, 5 saat önce çıkmıyor.
Arabayla telefondan önce İzmir'e gidebiliyoruz.
Saatlerce bekliyoruz. Telefon geldiği zaman acaba ben nereye telefon ettim diyerekten bir tereddütte kalmış oluyoruz.
15 gün kadar önce Bolu'da bir İstanbul aradım.
Telefon açıldı, tam konuşmak üzereyken yine kapandı. Bu durumda yine yani konuşamadım.
İzmit'ten görüşürken araya Mersin'in girmesi, Adana'nın girmesi, İstanbul'un girmesi gibi mevzular da tekerrür etmektedir.
Çevir sesi almak için ahize muhakkak kulakta bekletilmelidir.
Abonelerimiz bizim çok bağırmamızdan şikayetçiler.
Alo!
Birinci abone bağırıyor.
Trabzon istemiştim.
İkinci abone bağırıyor.
Hanımefendi gelmiyor ses.
Üçüncü aboneye biz bağırıyoruz.
Hanımefendi görüşemiyorum.
Bazı aboneler de bizim burada iş yapmadığımızı, arkadaşlarımızla konuştuğumuzu, örgü ördüğümüzü, kitap okuduğumuzu, çeşitli söylentilerde bulunuyorlar.
Paralel bağlamalar yapılıyor idarenin malumatı dışında. Bunlar da mevzuatımıza göre yasaktır.
Otomatik telefon şart.